30 dakikada mükemmel güçlü tırnakları yapmaya lamba siz ne dersiniz arkadaşlar? Hem protez yapabilir hem kalıcı oje böyle bir renklendirme, güçlendirme yapabilirsiniz. Gerekli tek bu kutudur. Başka herhangi bir alet, kurutucu, lamba size gerek kalmaz. İlk önce bakalım nedir burada? Primer, jel, jel base, aktivatör, jel top ve brush saver. Onlar detaylı detaylı tümünü anlatacağım, uygulamada yapacağım ve bu ürünü daha avantajı nedir? Bu ürün akril asetat içermeyen bir üründür. Bu yüzden burada %99 alerji olmayacaktır müşteriye. Neden? Çünkü çoğu zaman alerji neye karşı oluyordur? Akrilik asetat. Fakat burada akrilik asetat içermeyen bir malzemedir. Titanyum dioksit aktif maddedir ve titanyum dioksit de %99'u alerji vermiyor. Alerji olan müşterilere kalıcı oje ve jel karşıya siz bu ürün rahatça sunabilirsiniz. Çalışalım ve detaylı anlayalım. Setlerin farklı bir renk çeşitlerimiz var. Video bittikten sonra siz tüm set çeşitleri görebilirsiniz. Ve başlayalım. İlk önce sizin elinizde mutlaka bir manikür olması lazım. Manikür temiz olmalıdır ve manikür üzerine çalışmaya başlıyoruz. İlk önce ilk şişesini açıyoruz. Burada ne yazar? Nail Prep yazar. Bu ürün özellik nedir? Sizin yağ ve su tırnakta olan yok edecek. Bu yüzden bütün parmaka hiç deriye değmeden biz bu ürünü bu şekilde kullanacağız. Deriye değmeyeceksiniz. 30 saniye havada kuruyacak. İkinci basamaka jel base geçtiğimizden önce siz gerekli olduğu rengi hazırlayın. Yani hazırlayın ne demektir? Şişesini açın. Ben şişeyi açtım ve bu şişe hızlı, bu şekilde burada duracak. Şimdi jel base kalıcı ojenin base'i değil bu. Top coat da buradaki bulunduran kalıcı ojenin olan değildir. Çünkü bu ürün aynı zamanda yapıştırıcı gibi oluyor ve bu ürün de havada kuruyacak. Şimdi dikkatli edecek noktamız nedir? Bizim tırnaklarımız, dikkat edecek nokta ne? Bizim tırnaklarımız, biz yükseliş genelde yapıyoruz bu noktada. O zaman kırılma kolay olmuyor. Bu sistemde aynı. Biz bir yükseliş yapmalıyız. Ama bu yükseliş noktasını biz şeffaf ve açık tonu ile yapması lazımdır. Bu yüzden ilk önce ben açık tonu kullanacağım ve sadece sonra hassas istediğim renge geçeceğim. Ve yükseliş yapmak için biz nasıl onu yapacağız? Bizim jel bazlı böyle böyle normal base gibi kullanamayız. Bu yüzden sadece bu orta parçasını süreceğim ve toza batıracağım. O zaman benim otomatik şekilde burada malzeme bir tık fazla olur ve yükseliş doğal bir şekilde kendini çıkacak. Jel base'ini alıyorum ve fırçada ne çok ne az malzeme olması gerekli. Ve dediğim gibi ortalamada ben bir yükselişini yapacağım. Çok dibe gitmeyeceğim. Böyle bir sürüş yaptım. Böyle bir sürdüm. Bu yeterli. Şimdi zaman fazla beklemeden ben bir şeffaf tozunu alıp tırnaka batırıyorum. Batırdım ve biz görüyoruz ki burada malzememiz oturdu. Bütün tırnaklar aynı işlem yapıyorum.
Aynı işlem yapıyorum. Burada bir yükselişimiz olacak. Dikkatli ve güzel sürmesi lazım. Onu göre siz şekli veriyorsunuz ve direkt batırması gerekli. Tek tek parmak çalışacaksınız. O şekilde daha düzenli işlem çıkacak. Önemli nokta nedir? Biz sürdüğümüz zaman da, batırdığımız zaman da hiçbir yere değmemek lazım. Çünkü jel base 2 dakika içinde kuruyacak. 2 dakika geçtikten sonra fazlalıkları buradaki setteki olan fırça ile siz nazikçe böyle atacaksınız, temizleteceksiniz. Yani bu yüzden jel base'i sürdüğünüzde ne kalın ne ince sürmesi gerekli, fırça bastırmamak fazlası gerekli. Her yerde eşit şekilde değerlendirmek lazım. İnce bir kat uygulandık ve yükseliş olduktan sonra bakın burası otomatik şekilde yükseliş zaten oluyor. Siz asas renke geçebilirsiniz. Yoğun bir renk yapmak istiyorum ve sizi göstereceğim. Şimdi yeni jel base alıyoruz. Aynı zamanda bu jel base yapıştırıcı gibi. Bakın ne az ne çok malzeme alınacak. Az olursa hiçbir şey tutmaz ama fazla da olursa kurumaz. Ve bir tık daha fazla her yerde geçiyorum. Bakın yanları çok önemli. Nerede geçersiniz oraya bu malzemeye gelir size. Gerekli olduğu zamanında eklenebilirsiniz malzeme. Mesela bana yetmedi. Ben hemen burada bir tık malzeme ekledim ama diba yaklaşmadık daha. Böylece sürüyoruz ve aynı işlemini yapıyoruz batırarak. Batırıyoruz dikkat bir şekilde ve bir yere değmiyoruz. Böylece atıyoruz fazlalıkları. Eğer siz burada bir yere değdiniz, gereksiz olduğu yerine hemen kuruması beklemeden bu şekilde temizletebilirsiniz. Dipe geldisiniz falan hemen bu şekilde temizletin malzemeye. Her yerde aynı işlem uygulanıyorum. Bazı ne çok ne az kullanıyorum. Her yerde dikkatli geçiyorum. Özellikle yanlara önem veriyorum. Diplerini ve fırça yatay şekilde tutarak bastırmadan fazla geçelim. Birinci kat renk uygulandıktan sonra 2 dakika geçiyor ve biz fazlalıkları fırça ile güzelce alıyoruz. Ve bu işlem olmasını için 3-4 kat bile ben tavsiye edebiliyorum yapması. Tekrar yapıyoruz. Yeni jel base alıyorum ama bu sefer de artık dipten başlayacağım. Neden önce dipten yapmadık? Çünkü o zaman malzeme geldiğinde bir yani yükseliş gibi, bir merdiven gibi olacak. Ama şu andaki yaparsak geçiş dipten çok daha yumuşak olur. Sürdük. Nerede sürdüsünüz orada malzeme olacak. Bu yüzden her yerde sürmesi şarttır. Uyalanmıyorsunuz, hızlı yapıyorsunuz ve tırnaka yeni batırıyoruz. Batırdım. Batırdım fakat görüyorum ki burası bir tık yani kaçtı gibi malzeme. Hemen kurumadıktan önce böyle bir temizletiyorum. Onun sayesinde diplerim temiz olacak. Tüm tırnakları aynı işlem yapalım. Her yerde malzeme uygulandık. 1-2 dakika bekledik. O yüzden yeni boşaltıyoruz. Ve bir kat daha gerekleyecek. Eğer açık tonusa iki kat daha gerekebilir. Ne görüyorum? Burada bir boşluk var, değil mi? Demek ki ben base katı düzgün sürmedim. Base katı dediğim gibi çok düzgün sürmesi gerekli. Şimdi sürdüğümüzden bu boşluklar da dolacak ve bütün tırnaka bir kere aynı işlem yapıyoruz. Base'i sürüyorum. Daha dikkatli şekilde sürüyorum. Her yerde düzgün olsun ve batırıyorum tırnaka.
Ne az ne çok ama her yerde geçecek şekli. Nasıl base'i sürersiniz öyle sizin malzeme oturacak. Şimdi eminiz ki her yerde base'imiz var. Ona göre de batırıyoruz. Batırdık. Bekleyeceğiz. Da aynı base'i uyguladık. Batırdık. Tekrar batıralım. Tamamdır. Her yerde aynı işlemde yapıyoruz. Şimdi jel base ile bizim işimiz bitti. Dediğim gibi tekrar 2 dakika geçti ve ben bu sefer her şeyini böyle temizletiyorum yeni ve aktivatör sırasına geliyorum. Çünkü bu bütün malzemeye bizi bir sertleşmek lazım. Şimdi aktivatör sırada. Aktivatörü alıyoruz ve her yerde deri bile diyebilirsiniz, hiç sorun değil. Yeterli ki her yerde geçin. Bu malzemeyi sertleştirelim. Fakat görüyoruz ki yamukluk var falan, onu biz yok edeceğiz. Aktivatör sürüyoruz, müşteri çay molasını gönderiyoruz ve 10 dakika bekliyoruz. Hiçbir yere değmeden. Dakika geçtikten sonra biz bir kontrol edelim. Sert, sert, sert. Ama eğer dışarıda oturuyorsa müşteriler, hava nemliyse falan belki 15 dakika bile kurumasını sürebilir. Şimdi bizim sonraki basamak nedir? Birazcık şekli vermeye. Neden? Çünkü mesela bazen base geçtiğinizde bir yerde base kaymış falan. Mesela buradaki tırnak bakın yanda aşırı fazla malzeme oluştu. Setteki bulunduran törpüyü alıyoruz ve dikkatli o yerleri inceletebilirsiniz. Ve mesela burada atıyorum bakın böyle pudra geçtiğim zamanında bir tık fazlalık gibi oluştu. Onu da bir doğru kıvamında böyle törpülenerek düz olsun diye getirebilirsiniz. Yanda düzletebilirsiniz veya uçta mesela yetersiz olduğu törpüse düzletebilirsiniz. Dediğim gibi bu törpüyle fazlalıkları alabilirsiniz. Şimdi gereksiz olduğu yerleri biz törpülendik. Mesela dediğim gibi burada benim çok fazlalıkları oldu. Çünkü base'im kaydı, kaçtı. Benden kontrol edemedim ama başka yerde az törpülenmek zorunda kaldım. Uçları da düzgün hale getirdim ve böylece şimdi biz son basamaka geçiyoruz ve top coat'la kapatacağız. Sıra jel top. Bu da bir tip yapıştırıcı. Sadece bu malzeme ile uyumludur. Herhangi top coat, kalıcı ojenin ve farklı bir normal ojenin top coat'ı kullanamazsınız. Aynı şekilde çalışmak lazım. Hızlı, ne çok ne az fazla bu malzeme ve başlayalım. Bakın fırça yatay duruyor. Her yerde geçiyoruz. Aynı yere geçmemeye çalışın ve asla bir yere değmeyin. Bakın bir kereden kapatıyorum. İnanılmaz parlaklık oluyor ve bu şekilde biz onu yeni kurutacağız. 10 dakika. Öbür parmakları da aynı işlem yapıyorum. Dediğim gibi aynı yerde geçmemeye çalışması gerekli ve ne çok az ne çok fazla malzeme kullanması gerekli. Dikkatli şekilde geçersiniz. O zaman güzel olur. 10 dakika bittikten sonra bir bakarsınız, hafifçe dokunursunuz. Demek kurumuş. Şimdi görüyoruz ki yandan baktığımızda yükseliş yapıldı mı tırnağının ortada yapıldı. Burada da aynı, her yerde de aynı.
Mükemmel parlaklık var ve hiçbir şey artık yapmaya gerek kalmadı. Ve çok kolay, dediğim gibi yeterli ki base'i düzgün sürersiniz, o yeterli olur. Ne kadar düzgün base'i geçersiniz ve bir yere değmeyeceksiniz kuruduğu zamanında. O zaman öyle bir hızlı bir tırnak yapabilirsiniz. Bir tane daha önemli nokta nedir? Bu ürünleri biz anladık nedir? Fakat en son brush saver nedir bu? Dediğim gibi jel ve top sonuçta bu belli bir yapıştırıcı gibi bir üründe ve zamanla yapıştırıcı olduğu için fırça kurutması olabiliyordur. O zaman ne yapıyorsunuz? Brush saver'ın fırçası orada koyuyorsunuz. Eğer fırça yapıştıysa içeri koyuyorsunuz. Sadece değiştirin, yeterli. İleride fırça değişebilir ve öyle durur.